Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bir sürü harita var burada. Speedrun 4 adı. Ben ilerleyeceğim. Bayağı da ilerlemeye çalışacağız yine. 10. bölümlere kadar gelmeye çalışacağız. Benim max level'ım 8'di. Bugün daha ileri gitmeye çalışacağız. Oyunu yeni oynamıyorum. Bayağıdır oynuyorum. Ama maalesef yine benim telefonumda bir sıkıntı var galiba. Evet, ilerliyoruz. Neyse, siz onu umursamayın. Anlatacağım. Tamam, gitti. İlerliyorum. İkinci bölüme geldik. Bu arada Roblox'taki adım Şimşekler CHH13. Bana isteyen arkadaşlık isteği gönderebilir. Kabul ederim ben. Ama Türk olması gerekiyordur. Yabancıları kabul etmem. İsteyen bana yorumda yazabilir. Roblox'tan Roblox oynayanlar var elbet aranızda. İlerliyorum. Kaktüsleri değdiğimizde bu arada bir şey olmuyor. Bunu da öğrenin. Biliyor musunuz kaktüsleri değdiğinde bir şey olmadığını? Bence ilerliyorum. Ve 3. bölüme sonunda geldik arkadaşlar. Ice kodu de şimdi de yazalım. Kodu ben biliyorum. Yazdık. Kodu yazdım. Your name Stone. Şimdi ne oldu? 50 elmasım olmuş. Elmas verdi galiba. Videoyu izleyenler elmasımı önceden bakarsa mutlu olurum. Elmasımın arttığını falan görünüyor. Her haritada 2 elmas veriyor.
Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İkinci bölümünü de getirebilirim bunu. Parkur benim işimdir. Dördüncü bölüme geçelim. Yani üçüncü level. Demek ki sıfırdan başlıyormuş. Of, bayağı hızlı. Bu sefer sebebi sıçrama sebebi arkadaşlar. Ben bir şey yapmadım. Bu telefonda bir tane isteyenler şey yapar ve görebilir. Şimdi biz gene ilerleyelim iyicene. Bugün hedefimiz 10 arkadaşlar. 10'a kadar gelmeye çalışacağız. Tabi gelebilir. Böyle giderse gelmemiz bayağı zor. Video uzun olsun. Yani 15 dakikayı bu arada geçiyorum ben. 15 dakikadan sonra benim atım yok. 15 dakikadan sonra yapamam. Evet arkadaşlar, iyi kurtarıştı gene. Ve gene ilerleyelim. Bu arada fark ettiyseniz sanki bir tık hızlı. Of, ince yol ilerle. İnce yol ilerle arkadaşlar. Atlayalım. İnce yolu gene kaçırdık. Ben bu oyundan biraz gıcık kapıyorum arkadaşlar. Siz de kaptıysanız yazmayı unutmayın. Şu kayayı atlamaya çalışacaktım. Sizce o kayayı atlayabilir miyim? Bu sefer o kayadan diğer yere geçmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Yakın bir yerden atlayacağız. Deneyek mi? Haydi deneyelim. Buradan atlanmıyor. Tamam. Başka bir yerden deneyeceğiz. Şimdi deneyeceğimiz yere noktada galiba neyse normal parkur yapın diyenler varsa hadi biz de normal parkur yapalım. Buralar dik, şu kenarlardan atlıyorum. Hop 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 hop. Haydi hop gibi. Hop. İnce yollar biraz sıkıntı. Hop. Ah, kurtardık. İyi kurtarıştı. Atlayalım. Hop. Buraya da geçtik ve 5, 3, 4. haritamıza geliyoruz. Bu arada bunlardan açak mı? Ne kadarmış? 200'e. Biz 200'e açmayı deneyeceğiz. Tabii onu ilerideki bölümlerde 200 elmas kasabiliriz. Bugün ona kadar gelmeye çalışacağız sizinle birlikte. Siz de gelebilir miyiz ona kadar? Bu arada ben çok sık video atarım. Ben Çıkarayım. Günde en az 3 kere video atmaya var. Yani siz benden bir şey beklemeyin. Ben günde en az 2 atabilirim. Sıkıntı olmaz. İzlemeye başlıyorum. Ama bu arada bu harita biraz benim için bir sıkıntı yapacak. Bakın 5. harita. Ama bu arada ben burada 6. haritaya kadar gelmiştim. Felaket zordu arkadaşlar. 5. harita, 5. yani 6. haritada sessiz olun, dikkatli olun. Bayağı zor bir haritadır. Bayağı da dikkat dağıtıcı bir harita. Bu arada benim zıplama tuşum çalışmıyor galiba. Zıplayamadım. Hep oyunun sebebi de zıplayamamam. Sonra zıplayacağım. Hop zıpladım. Zıpla. Bak bak bak, oyunun kurnazlığına bak. Gördünüz mü arkadaşlar oyunun kurnazlığını? Ben biraz elimi sileyim. Elim terledi. Çünkü terleyince de oynanmıyor. Evet arkadaşlar, genel demek ki dersiniz artık buradan oraya atlamayacakmışız. Sonunda buzul yeri var. 5. harita. Bu haritayı ben biliyorumdur. Bu haritaya gelmiştim. Penguenler falan vardı. O 7. de olabilir o. Tabii benim geldiğim max harita 6 veya 8. Daha ileri gidememişimdir arkadaşlar. Ve ilerliyorum. Bu arada videonun başındaki kız neden LOL yazdı sorusunun cevabını bilenler de yorumları söyleyebilir. Ben evet arkadaşlar bu bölümde geçtik ve penguenler haritaya geldik. Haydi bu haritayı da geçelim. Geçebilirsek tabii. Parkur benim işim demeden önce ağzımı açmamalıydım. Şu ağzıma. Of! Neden öyle atladım ya? Nereye atlayacağım? Şuraya galiba. Hop. Evet. Bayağı dikkat dağıtıcı bundan sonraki harita. Size tek de geçer miyim? Tek de geçer miyim? Hayır, geçemedik. Zaten benim şansım böyledir. Hiç tek de geçemem. Şansım böyledir. Hiç tek de geçemedim olmamıştır ben bu haritayı. Hep bir sebeple hiç tekli geçemem. Ben küçükken de bu oyunu oynuyordum. Roblox'tu adı. Hala da Roblox. Ve zaten hep Roblox kalacak. Ben küçükken de bu oyunu oynuyordum. Bu oyunda gelebildiğim maksimum harita 4. haritaydı. Bu sefer atlayacağım. Evet atladık ve diğer haritaya da geçelim. Evet işte. Dikkat dağıtıcı harita bura. Bayağı da uzun. Bu arada dikkatli olmanız gereken bir şey var. Harita bu çok uzun bir yer ve bayağı biraz da zor.
Bayağı zor bir harita. Bugün 10'a kadar falan gelmeye çalışacağız. Ama ben 10'a kadar gelemeyeceğim. Son bir tur daha yapacağım ve videoyu kapatacağım. Sonraki bölümlerde gitgide arttıracağız. Zaten benim gelebildiğim maksimum harita buydu. Hayatımı şey yaptığımda diye 12-14'lere sizde çok ilerilere gidebiliriz. Birazdan videoyu kapatacağım. Ve size de elveda diyeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi videoma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.